Değerli öğrencilerim merhaba. Ee, daha önce hatırlıyorsanız ek fiil konusunda kalmıştık. Ee, bugün ek fiili işleyeceğiz. Peki e, ek fiille ilgili Ö S Y M bize soru sorduğunda ne yapmamız gerekiyor? Ek fiille ilgili Ö S Y M bize iki farklı soru sorabilir. Birincisi aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil vardır? O halde neyi iyi bilmem gerekiyor? Ek fiilin ne olduğunu iyi bilmem gerekiyor. İkincisi ise aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? O halde yine neyi iyi bilmem gerekiyor? Ek fiilin ne olduğunu bilmem gerekiyor. Daha sonra görevini tespit etmem gerekiyor. O yüzden ben ek fiilin görevini vermeden önce ek fiil basit bir yöntemle nasıl bulunur? Önce bir onun çaresine bakalım. Bakın şimdi Ertan Hoca soruyu nasıl çözdüğünü e, hatırlayın. Ee, Ö S Y M bize soru sorduğunda önce ne yapacaktık? Hedef sözcüğü belirleyecektik. Yalnız burada hedef sözcüğümüz yok. Burada hedef ekten bahsediyoruz. Yani eklere odaklanacağız. Niye? Çünkü bizden istediği ek fiil. O halde ne yapacağız? Önce hedef eklere odaklanacağız. Yani Ö S Y M dört tane ek, ek fiille ilgili soru geldiğinde dört tane eke odaklanacağız. O dört tane ekimiz neymiş? D, mış, S ve D. Ne yapacağız o zaman? Parça içerisinde şıklarda D, mış, S ve D eklerine odaklanacağız. Peki hocam tamam, ben bunlardan birini buldum. Atıyorum D'yi buldum. D, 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 D. Ne yapacağım ondan sonra? D'yi sözcükten at. Atıyoruz. Yerine idi getiriyoruz. Mış'ı mı buldun? Mış'ı atıyoruz. Yerine ne getireceğiz? İmiş'i getireceğiz. S'yi mi gördük? S'yi atıyoruz. Yerine ne getireceğiz? İse getireceğiz. Şayet bunların yerine, yani D, mış, S'nin yerine idi, imiş, ise diyebiliyorsak yüzde yüz ek fiildir. Bakın, sizden rica ediyorum şuna dikkat edin. D'yi gördüğüm zaman D'nın yerine idi getireceğim. Yani ekstra idi getirmeyeceğim. Ne yapacağım? Sözcükten D'yi at, yerine idi getir. Eğer sözcük anlamlı bir sözcük oluyorsa ek fiil olduğunu kabul edeceğim. Peki hocam dırda ne yapacağım? Aman aman, dırda sakın ha sakın atmayın eylemine girmiyoruz. Yani dırı atıp yerine idir getirmene gerek yok. Niye? Çünkü dır her zaman sabah öğle akşam aç karnına tok karnına her zaman ek fiildir. O yüzden dırı atmana gerek yok. Yani dırı gördüğün an ek fiil olduğunu söyleyeceğiz. Yalnız şuna dikkat edin. Hemen buradan bir ok çıkaralım. Dırdan sonra, bu ekten sonra mek iki Gelmemeli. Yani dır ekinden sonra mek eki geliyorsa o ekimiz ek fiil değildir, yapım ekidir. Mesela yaptır dediğimde yaptırdan sonra mek ekini getirebiliyor muyuz? Getirebiliyoruz. Yaptır, mak. E o zaman bu ek fiil değildir, bu yapım ekidir. Ama bitmiştir dediğimde bitmiştirmek diyebiliyor muyuz? Hayır diyemiyoruz. O yüzden burada ek fiil vardır diyebiliriz. Yani şunu diyeceğiz, başa alıyorum. Dırı atma. Yani dırın yerine idir getirmene gerek yok. Çünkü dır her zaman ek fiildir. Ama ne yapacağız? Bu ekten sonra mek eki geliyor mu gelmiyor mu? Eğer mek eki gelmiyorsa ek fiildir. Mek eki geliyorsa yapım ekidir. Peki buraya kadar hemfikiriz. Şimdi ikinci sorum, ikinci sorum ise şu: ek fiilin görevini sorabilir. Aşağıdaki cümlelerin hangisine ek fiil farklı görevde kullanılmıştır der. E ne yapacağım o zaman? Ek fiili bulacağım ki ek fiili nasıl bulacaktım? Önce d, mış, s eklerine odaklanacağım. Sonra idi, imiş, ise diye açabiliyorsam ek fiil dedim. Ek fiili bulduk mu? Daha sonra yapmamız gereken ne? Bakalım görevini yazmışız. Hocam basit zamanlı fiilleri bileşik zamanlı fiil yapar. Yani iki tane kip eki alması gerekiyor. İkincisi ise isim ya da isim soylu sözcükleri yüklem yapar. Ya bir kere bir isim bir cümlede hiçbir zaman yüklem olamaz. Eğer bir isim bir cümlede yüklem olmuşsa orada yüzde yüz ek fiil vardır. Başa alıyorum. Hocam ben bir cümle gördüm. Cümlenin yüklemi isim. Ama ek fiilde bulamadım. Yani herhangi bir ek almamış. Almamışsa bile orada bir ek fiilin varlığından bahsedeceğiz ki birazdan şu dırda zaten parantez açmışız. O nokta bildireceğim. Yani bir isim yüklem olmuşsa orada yüzde yüz ne vardır? Ek fiil vardır. Peki hocam başa alıyorum. Ek fiilin görevini sorduğunda dedi ki basit zamanlı fiilleri bileşik zamanlı fiil yapar ya da isim ya da isim soylu sözcükleri yüklem yapar dedik. O zaman hiç uğraşma. Ek fiili bulduğun an bakın ne demişiz? Birinde fiile geliyor, diğerinde isme geliyor. Bitti gitti. Yani yapmamız gereken ne? Ek fiili bulduğun an isme mi gelmiş, fiile mi gelmiş ona bakacağız. Bu kadar basit. Buraya kadar hemfikiriz. Şimdi o zaman bir yöntemi uygulayalım. Farkındaysanız burada örnekleri vermişiz. Örnekler üzerinden bir bakalım ek fiil var mı yok mu? Şimdi ne dedik? Ek fiili sorduğunda önce d, mış ve s eklerine odaklanacağız dedik değil mi? Ya da dır. Zaten dır her zaman ek fiil dedik. Yeter ki mekmak ekini kabul etmesin. Bakalım miş ekini gördüm. Hemen ne yapıyoruz? Miş ekini atıyoruz. Yerine imiş getiriyoruz. Getirdik. Bit imiş diyebiliyor muyuz? Diyemiyoruz. O halde burada ek fiil yok. Bu kadar basit. Bakıyorum gelecekmiş. Yine miş ekim var mı? Bakın hedef eke odaklanıyorum. Miş ekimi buldum. Attım. Yerine imiş getiriyorum.
Gelecek imiş diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. O halde burada ek fiil var. Ağlarsa yine hedef eklerimden biri S S A atıyorum. Yerine ise getiriyorum, getiriyorum. Ağlar ise diye bir ifade günlük hayatta kullanabiliyor muyum? Kullanabiliyorum tabii. O yüzden burada da ek fiil var. Yine bir S S A gördüm. Atalım. Bakın birbirine çok benzeyen iki ifade ama ağlar ise diyebilir miyim? Hayır. Anlamsız bir sözcük ortaya çıktığı için burada ek fiil yok. Güzeldi. Hedef ekimizi bulduk. D attık. Bakın ekstra idi getirmiyorum. D'yi atıyorum, yerine idi getiriyorum. Güzel idi diyebilir miyim? Diyebilirim. Herhangi bir sıkıntı yok. Günlük hayatta kullanabildiğim bir sözcük. O yüzden ek fiilimiz vardı. Çözecektir. Hocam diri atıyorum, yerine idir getiriyorum. Hayır. Biz az önce ne dedik? Amana. Dir her zaman ek fiildir. Sabah, öğle, akşam ek fiildir. Yani yeter ki e, dirden sonra mek eki getirmeyelim. Çözecektir mek diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O zaman burada yüzde yüz bir ek fiil var. Dır, dır ekimiz isme de gelse, fiile de gelse her zaman diyoruz ki ek fiildir. Yani dırda şuradaki uygulamayı yapmayacağız. Yani işte atalım, yerine idir getirelim. Gerek yok çünkü her zaman ek fiildir. Peki şu an ek fiil nasıl bulunur? Çok basit bir yöntemle öğrendik. Aslında ek fiil bitti. Ek fiili öğrendik. Sadece birkaç tane notum var dır ekiyle ilgili. Ona bir parantez açacağım. Bir de göreviyle ilgili soru geldiğinde ne yapacaktık? Bir de ona bir parantez açalım. Şimdi ek fiil nasıl bulunur öğrendik. İkinci sorum neydi? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil farklı bir görevde kullanılmıştır? Böyle bir soru geldiğinde ne yapmamız gerekiyordu? Hatırlayalım. Dedik ki hocam ya isme gelecek ya da fiile gelecek. Yani hiç uğraşma. Hocam basit zamanlı fiilleri bileşik zamanlı yapacak. Yok isim ya da isim soylu sözcükleri yüklem yapacak. Hiç uğraşma. Ek fiili bulduğun an ne yap? İsme mi gelmiş, fiile mi gelmiş ona bak. E sen zaten ek fiilin nasıl bulunacağını öğrendin. Bakalım. Şimdi ilk örneğimizde ek fiil var mıydı? Yoktu. Geçelim bunu. İkinci örneğimizde ek fiil var mıydı? Vardı. Hemen ne yapacağız? Hangi göreviyle kullanmış? Aa hocam gelmek fiildir. Fiile gelen göreviyle. Bitti. Bu kadar basit. Ek fiil var mıydı? Vardı. Hocam hangi göreviyle? E ağlamak fiil. Hocam fiile gelen göreviyle.
Bu sözcüğümüzde ek fiilimiz yoktu. Geçtik. Güzeldi. Ek fiil var mıymış? Var. Hocam hangi göreviyle? Güzel isimdir. İsme gelen göreviyle. Hocam burada da ek fiil vardı. Çözmek fiile gelen göreviyle. O halde böyle bir soru geldiğinde cevabımız haliyle ne olacaktı? Farklı olanı istediği için cevabımız güzeldi ifadesi olacaktı. Buraya kadar bir problem var mı? Ee, umarım yoktur. Şimdi arkadaşlar baş alıyorum hızlı bir şekilde. Ek fiille ilgili iki türlü soru gelir dedik. Birincisi aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek fiil vardır? O zaman ne yapacağım? Ek fiil nasıl bulunur onu öğrenmem gerekiyor. Öğrendik. Yöntemi verdik. İkincisi ek fiilin görevini sorabilir. Kardeşim ne yapacaksın? Ek fiili bul. İsme mi gelmiş? Fiile mi gelmiş? Bu. Bitti. Peki. Şimdi gelelim dedik ki dırla ilgili birkaç tane ekstra notum var. O notu da anlattıktan sonra ek fiili bitireceğiz. Bakalım. Şimdi arkadaşlar dır eki bir diğer adı neymiş? Bildirme eki. Burası çok önemli. Niye? Çünkü Ö S Y M yanlış hatırlamıyorsam ya iki bin on beşte ya da iki bin on altıda sordu. Bildirme ekini sordu. Dedi ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bildirme eki farklı bir anlamda kullanılmıştır? Tabii ki bizim öğrenci e, bildirme ekinin dır eki olduğunu bilmediği için, ki birçoğumuz bilmiyoruz, bilmediği için e, haliyle neyi arayacağını, neye bakacağını bilemedi ve yanlış da yaptı. Hatta birçoğumuz da boş bıraktık. O yüzden bildirme ekini sorarsa senden ne istiyor? Dır'ı istiyor. Dır, dir, dur, dür, tır, tir, tur, tür. Diğer adı neymiş? Bildirme eki. Anlam olarak da genelde ya kesinlik anlamı katar ya da ihtimal anlamı katar fiile geldiğinde. Anlam olarak. Peki. Şimdi gelelim dırla ilgili ekstra ayrıntılara. Burası çok önemli. Şimdi dedik ki birincisi, hocam isme gelen dır geniş zamanlıdır. Gerçekten de geniş zaman anlamı katıyor. Örnek verelim. O bu işte ustadır dediğinde. Al işte arkadaşlar bu örnekte de anlaşıldığı gibi bu cümlede yüklem ne? Usta. Peki e, yüklemimiz bir isim mi? İsim. Eğer yüklem isimse ne dedik? Orada yüzde yüz ek fiil vardır. E peki hocam hani ek fiil görünmüyor? Ya görünmese bile sen orada onun varlığını kabul edeceksin ki Ertan Hoca ne demişti? İsme gelen dır verilmeyebilir. Gizli bir kahraman gibidir. Verilmese bile sen orada onun varlığını kabul edeceksin. Ne demek istiyor? O bu işte ustadır. Ya da ben bu işte ustayım. Yine bakın ek fiil görünmüyor ama orada onun yine varlığını kabul edeceksin. Neden? Çünkü isim yüklem olmuşsa tekrar söylüyorum o cümlede kesinlikle ek fiil vardır. Peki birincisi bu. İkinci notum, bakın burası çok önemli çünkü Ö S Y M ya da piyasa kaynaklarında sorular geldiğinde hep karıştırıyoruz ve kaçırıyoruz.
Ki sizden de çok soru geliyor buradan bize. Demiş ki fiile gelen dır ek fiildir, eyvallah. Biz ne dedik? E, dır eki isme de gelse, fiile de gelse her zaman ek fiildir. Yalnız bak fiile gelen dır ek fiildir, evet, fakat demişim. Bak burası çok önemli. Şimdi dır ek fiil mi? Ek fiil olduğunu söyledik. Çünkü var demişiz bakın. Ek fiil var. Tamam. Neye gelmiş? Fiile gelmiş. Fiile gelen göreviyle. Peki değerli arkadaşlarım, fiile gelen görevi neydi? Basit zamanlı fiilleri bileşik zamanlı fiil yapar dedik. O halde, o halde bu sözcüğümüz, bu sözcüğümüz bileşik zamanlı mıdır, basit zamanlı mıdır? Bakın çoğunuz şimdiden ne diyorsunuz? Hocam bileşik zamanlıdır. Niye? Çünkü ek fiil basit zamanlı fiilleri bileşik zamanlı fiil yapar diyorsunuz. Ama Ertan Hoca ne diyor? Basit zamanlı fiildir. Yani fiile gelen dır, basit zamanlı bir fiili bileşik zamanlı fiil yapmaz. Bu bir istisnai durumdur. Neden? Neden? Onun da bilimsel açıklamasını yapalım. Şimdi biz Türkçe'de bileşik zamanlı fiili anlatırken şunu diyoruz. Fiilimiz iki tane kip eki alıyorsa bileşik zamanlıdır. Yani iki kip eki alması lazım. Bakalım. Ecek diye bir kip ekimiz var mı? Var. Gelecek zaman. Peki dır diye bir kip ekimiz var mı ya? Bizim dokuz tane kipimiz var. O dokuz kipimizi bir sayın, bir hatırlayın. Dır diye bir kip ekimiz yok. O yüzden basit zamanlı bileşik zamanlı yapıyor. Ama ama şu örnekte bakın ek fiil var demişim. İki tane kip eki var. R, S S A. R geniş zamandır, S S A şarttır. İşte bu basit zamanlı fiili bileşik zamanlı fiil yapmış. Eyvallah, ben buna bileşik zamanlı derim. Ama şu örneğime bileşik zamanlı fiil diyemem. Niye? Çünkü dır diye bir kip eki yok. Senin bir fiile bileşik zamanlı diyebilmen için iki tane kip eki alması lazım. O zaman notumuzu tamamlayalım. Fiile gelen dır, ek fiildir. Eyvallah. Ama fakat demişiz. Fakat basit zamanlı fiili fiili evet bileşik zamanlı yapmaz tabii ki. Evet. Son olarak da son bir madde, bir de ek fiilin olumsuzu var. Onu da söyleyelim. Ek fiilin olumsuzu değil edatı ile sağlanır. Evet. Mesela az önce dedik ya, o bu işte usta demeyelim. O bu işte evet usta Değil, ek fiildir. Evet değerli arkadaşlarım, bir ek fiilin de sonuna geldik. Farkındaysanız ek fiili çok basit yöntemlerle biraz daha taktiksel gittik. Normalde belki de buna iki ders saati ayrılabilir ama hiç gerek yok. Çünkü yöntemsel gittik. Başa alıyorum. Ek fiille ilgili dikkat etmemiz gereken kısım ne dedik? Dört tane ekimiz. Çünkü Ertan Hoca soruları dedik ki hedef sözcük noktasında ya da hedef ek noktasında çözüyor dedik. Hedef ekleri bulacağız. Hedef eklerimiz neydi? D, M, S, dır. Ondan sonrası zaten az önceki söylediğimiz yöntemlerdir. Evet, ek fiilin sonuna geldik. Esen kalın, hoşça kalın.